Mehmetler nerede?
Gelir birazdan. Sen dönseydin ya eve.
Gözümle görmeden içim rahat etmez benim. Hadi.
Durun. Elinizdekini yere bırakın.
Bırakmayız.
Bir daha ikaz etmeyeceğim. Bırakın yoksa ateş açacağım.
Ne duruyorsun o vakit?
Bunu yapmaya mecbur bırakma beni.
Gidin siz.
Kimse kımıldamasın.
Gidin dedim.
Seni almadan hiçbir yere gitmiyoruz Hilal bacım.
Gidin dedim ya Haydar abi, ne duruyorsunuz hala, hadi.
Durun.
Ben karşındayım. Buradayım işte. Silahının ucunda. Ne bekliyorsun? Vursana hadi. Yapamazsın. Vuramazsın. O silah bende olsaydı, şayet sen benim istediğimi yapmasaydın, bir an bile tereddüt etmeden vururdum seni Teğmen.
Bir dahaki sefere ben de ateş edeceğim Hilal. Namlunun ucunda kim olursa olsun hiç tereddüt etmeden. Bunun için sana şeref sözü veriyorum.